Selamlar dostlarım. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Ayı döneminde ne yazık ki para kazanılmaz, sadece para kaybedilir lafını duyarsanız inanmayın. Çünkü karşınızda şu an sizlere oranlar gösteriyorum. Trader Wagon üzerinden oranlar gösteriyorum. Mesela bu arkadaş son 30 günde %1300 kazanmış ve kazandırmış. Bu arkadaş son 30 günde %315 kazanmış ve kazandırmış. Toplamda da %84.000 yapmış. Yani çok ciddi oranlar var. Burada 840x yaklaşık 850x. Peki nedir bu Trader Wagon? Aslında arkadaşlar bu Binance'in kendi ürünü. Binance'de trade kopyalamak için geliştirdiği, Binance'in geliştirdiği bir sistem. Bu sayede diyelim ki boğa dönemlerinde rahat rahat trade yapıyorsunuz vesaire ama ayı döneminde gerçek anlamda artık işin matematiğini ve istatiğini çözmeniz lazım. Grafikleri çok iyi yorumlamanız lazım ama işte birçoğunuz sürekli bilgisayar başında değilsiniz vesaire. İşte burada bu tarz sistemleri kullanabilirsiniz. Bugün Trader Wagon nedir? Nasıl kullanılır? Binance nasıl bağlanır? Adım adım bunları anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Benim için güvenlik her şeyden önemli. Sizin güvenliğiniz ise benim güvenliğimden bile daha önemli. Bu direkt Binance'le de görüştüm. Binance'in kendi sitesinde de var. Trader Wagon'da da var. Binance'in kendi ürünü. Yani herhangi bir üçüncü parti uygulama kullanmıyoruz. Asla da kullanmayın. Binance'da bağlamayın. Şimdi adım adım göstereceğim. Vakit kaybetmeden videomuza geçiyoruz. Tekrardan videoma hoş geldiniz dostlarım. Ben Monte Kripto Kontu. YouTube'da sizler için kripto paralar ve finans ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şöyle güzel bir gün yaşıyoruz. Güzel bir pazartesi yaşıyoruz. Bunun temelde iki sebebi var. Arkadaşlar Amerika'da ücret artışı yavaşladı ve Çin pandemi önlemlerini kaldırdı. Düşünsenize daha yeni kaldırıyor. Bunlar da piyasada biraz risk iştahını canlandırdı. İşte altcoin'lerde %10, %5, %20 artan altcoin'ler var. Bizim amiral gemimiz %1.74 arttı. Ondan sonraki yardımcı amiral gemimiz Ethereum ise %4.48 arttı. Ve güzel bir gün. Biz de size bugün Binance'in Trader Wagon'unu anlatacağız. Şimdi arkadaşlar bu özellikle Binance'te futures hesap kullananlar için geçerli. Binance'te vadeli işlemleri başkalarının ticaretlerini kopyalayarak, uzmanların trade'lerini kopyalayarak yapmak istiyorsanız bu kısmı kullanabilirsiniz. Futures nasıl kullanılır bilmiyorsanız bunu adım adım anlattığım seri var. Genel olarak anlattığım seri var. Video açıklamasına link bırakıyorum. Oradan Binance vadeli işlemleri, kaldıraçlı işlemleri öğrenebilirsiniz ve size yüksek komisyon indirimleri sunduğum bir link var. Oradan da Futures'a kayıt olabilirsiniz.
Ayrıca dostlarım, bizim referansımız ile Monte Kripto ile Binance Futures hesabını aktifleştirenlere 5 BUSD ödül verilecektir. Bundan da yararlanmayı unutmayın.
Peki Futures'tan sonra Trader Wagon nedir ona bakalım. Dediğim gibi Trader Wagon'da burada Binance üyeleri kişilerin trade'lerini kopyalayabiliyorsunuz. Mesela %283 kar, %184 kar, %312 kar. Burada Şampiyonlar Ligi'ni görüyorsunuz. Total PNL'de bakalım. Mesela bu arkadaş %591 bin kar ettirmiş ama son 30 günde zarar ettirmiş. Bu arkadaş 546 bin kar ettirmiş. Bunlar ciddi rakamlar. Bu arkadaş da %125 bin kar ettirmiş. Burada güzel rakamlar görüyorsunuz. Tekrar 30 günlük ROI'yi açıyoruz. Buradaki mantık ne? Şu şekilde bir tane trader ve kaldıraçlı işlemlerde al sat yapıyor. Siz de onu takip ediyorsunuz ve hesabınızı onun al satına bağlıyorsunuz. Ne kadar bağlamak istediğinizde siz belirliyorsunuz. Ardından kar ve zarar limitlerinizi de koyuyorsunuz. Kar ettikçe o arkadaş da %10 kar komisyonu alıyor sizden ve siz ondan da %90 para kazanmış oluyorsunuz. Win to win ilişkisi yani. Binance'de ticaret yapılmış oluyor. Borsası kullanmış oluyor. Komisyonlardan para kazanmış oluyor. Peki öncelikle traderwagon.com, bunun linkini aşağı bırakıyorum. O linke tıklayıp üye olduğunuz zaman burada da komisyon indirimi alıyorsunuz. Mail adresinizi yazıyorsunuz. Şifrenizi yazıyorsunuz. Ardından da hesap oluştura basıyorsunuz. Hesap oluşturduktan sonra hesaba girdik. Burada geleceğiz. Account ve Security'ye tıkladım. Burada Binance'imi birleştirmem lazım. Şu an web'de arkadaşlar Binance'e girişimi yaptım. Burada da Binance'e girişim yaptım. Eğer mobilden kullanacaksanız arkadaşlar bakın App Store'da veya Google Play'de Trader Wagon Trade Crypto şeklinde gözüküyor. Link Binance Account'ı tıkladım. Binance'ten bir onay almak için ve diyorum ki hesabınıza erişim için onay istiyor. Bunun için arkadaşlar kimlik onayı gerekiyor. Bu arada Binance üyesi değilseniz de şu an 25 dolar kazandıracak bir Binance üyelik kampanyamız var. Oradan da Binance'e üye olabilirsiniz. Binance bugün bize yeni yıl kargosu göndermiş. İçinde çok güzel montlar ve ürünler çıktı. Bunu da kısa bir video çektik. Yakında paylaşacağız. Evet arkadaşlar, şu an ben Binance hesabımı bağladım. Ana sayfaya dönüyorum. Şimdi burada bu arada siz eğer trade'de çok iyisiniz takım lideri olup oradan da para kazanabiliyorsunuz. Ben geleceğim. Bakın birinci arkadaş full. İkinci arkadaş, bu adamın hem son 30 günü çok iyi hem de total kazanç oranı çok iyi. Bu arkadaşın daha iyi aslında. Minimum 10 dolarlık gözüküyor arkadaşlar. Ve 9 günlük runtime'ı var. Burada şimdi bu arkadaşı ben takip edeceğim. Sipariş başına ne kadar olsun diyor. Arkadaşlar örnek veriyorum, sipariş başına 200 dolar ayır dedim. Toplam ne kadar kopyalamayı ayıralım demiş. Benim şu an futures hesabımda 3500 dolar varmış. Diyelim ki 1000 dolar ayırdım arkadaşlar. Tabii siz kendi oranınıza göre. Ne kadar olursa kar alayım diyor. %30 olursa kar al. %15'te pozisyonu kapat. 10x kaldıraçı ayarladım. Kabul ediyorum ve arkadaşlar submit'e basıyorum.
Şimdi pozisyonum artık açıldı burada. Bakın bu arkadaşı takip ediyormuşum. Arkadaşlar bu arada şu an izlediğiniz videoda ödüllü bir video. Videoyu beğenen, yorum bırakan, kanala abone olan iki kişi bizden kişi başı 200 TL, toplam 400 TL para kazanıyorlar. Ve arkadaşlar bu pozisyonla ilgili ileriki durumlarda ben artısını eksisini sizle paylaşacağım. Şu an pozisyonumuzu açtık. Pozisyon burada duruyor. Peki gelin ufak da olsa bir kurallara bakalım. Çünkü böyle şeylerde kurallar önemli arkadaşlar. Kopya ticaret arkadaşlar, bir tane lideri takip ediyorsunuz. Onun işlemlerini onunla beraber açıyorsunuz. Burada pozisyon büyüklüğü çok önemli. Mesela diyelim ki bir liderin arkadaşlar 1000 dolar bakiyesi var ve işleminde 500 dolarla açtı. Yani bakiyesinin %50'siyle açtıysa. Ben de bir kopya tüccarım. Bize kopya tüccar deniyor burada. Ve 500 dolarlık yatırım yaptıysam o da 250 dolarla pozisyon açacak. %1 komisyon alacak arkadaşlar sistem ve kar ettiği zaman da %10 arkadaşlar lidere gidecek. Peki başka detaylar nedir? Bunlara bakalım. Dediğim gibi liderler arkadaşlar %10 kar payı alıyor. Kar payı alma sistemini açıklıyor. Tabii ki size kazandıran da siz de verirsiniz. Burada peki diyelim ki çok iyi bir tradersınız. Çok iyi futures işlemler, vadeli işlemler açıyorsunuz. O zaman be a leader diyorsunuz. Be a leader dediğiniz zaman pozisyonunuzun olmaması gerekiyor. Burada kendi bilgilerinizi giriyorsunuz. Ardından insanlar size katılabiliyorlar. Karlarınıza, zararlarınıza göre işlem açabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada Binance'te otomatik al-sat botu var. Grid Trading diye geçiyor ki ben bununla ilgili bir pozisyon açtım. Kar da ettim. Yani neredeyse zarar etmenin imkansıza yakın olduğu bir sistem. Binance bu iki özelliğiyle açıkçası son zamanlarda bence güzel işler başardı. Copy trading ve grid trading şekliyle, stratejik trading şekliyle. Bunu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Açıklamayı yine ekleyelim bunda. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizi Telegram'dan muhakkak takip edin. Arkadaşlar Telegram'da sizler için karlı fırsatları paylaşıyoruz. Güzel etkinlikler yapıyoruz. Twitter'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bu arkadaşlar bizim YouTube kanalımız. Sizler için elimizden geleni yapıyoruz. Beğenileriniz, abonelikleriniz, yorumlarınız bizim için çok değerli. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.